Zamanın birinde bir genç imam Batı Karadeniz illerinde bulunan bir köye imam olarak atanır. Köy ağırlıklı olarak Alevi diye tanımlanan vatandaşlardan oluşmaktaydı. Köyde müstakil bir cami yoktu. Sadece yağma kütüklerden oluşan mamul bir ev vardı. O da harabe haldeydi. İmam Efendi hemen işe koyulur, camiye girer, camiyi temizler, halıyı serer, düzgün hale getirir. Ezan okumaya başlar, 5 vakit ezanı okur, lakin sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı kimse gelmez. İmam bu duruma çok üzülür. Hemen köyün muhtarıyla konuşur. Ben yarın köy halkıyla bir toplantı yapmak isterim. Muhtar bu duruma pek razı olmaz. Ya hoca, ne yapacaksın köy halkını? Bırak ilişkiyi. 5 vakit ezanı okur, otur evinde başka bir iş yapma der. Ama İmam Efendi pes etmez, köylüyü toplar. Köy halkına önce kendini tanıtır. Ben 15 gün önce bu köye geldim. Lakin yarın müftülüğe gideceğim. Müftülük sizin köy hakkında benden bilgi isteyecektir. Köylerden birisi bizim köy hakkında müftüye ne bilgi vereceksiniz hocam diye sorunca, hoca efendi sizlere biraz soru sorabilir miyim diye sorunca köy halkı evet cevabını verirler. Köy halkına siz Allah'ı seviyor musunuz? Köy halkı tabii ki biz Allah'ı seviyoruz, Allah'a iman ediyoruz. Peki siz Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyor musunuz? Köy halkı tabii ki o bizim peygamberimizdir. Peki siz Hazreti Ali radıyallahu anh keremallahu vechhü'yü seviyor musunuz? Köy halkı tabii ki seviyoruz. İmam Efendi vallahi ben de Allah'ı seviyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyorum. Ben de sizler gibi Hazreti Ali keremallahu vechhü'yü seviyorum der. Köylerden birisi hocam neden bunları sordun diye sorunca ben yarın müftülüğe sizle görüşmeden önce gitseydim derdim ki bir imam bir Müslüman köyüne verilir. Lakin siz beni yanlış yere vermişsiniz. Ama sizlerle konuştum. Çok şükür sizler de Müslümansınız. Genç imam cemaatin dikkatini çekmiş ve mesajı gereken yere iletmişti. Ve İmam Efendi köy halkına sizlerden bir ricam olacak der. Köy halkı söyle hocam bizden ne istiyorsun der.
Hoca efendi, ben köye güzel bir cami, güzel bir minare yapmak istiyorum der. Köylüler çok sevinir. Sabah olunca hep birlikte kalkarlar ve cami yapmaya başlarlar, minare dikmeye başlarlar. 6 ay sonra Diyanet İşleri Başkanlığı o dönemlerde atıl olan camileri, cemaatsiz olan camileri kadrolarını verimli olan camilere kaydırıyordu. O zaman bir müfettiş görevlendirmişti. Müfettiş köye gider, köyün yolu biraz bozuk olduğundan dolayı arabadan iner, biraz yürümeye başlar. Köyün içine girer, şaşkınlıkla köyde bir caminin, bir minarenin olduğunu görür. Yanlış yere geldiğini zanneder. Köyde bulunan ve iki ineğini otlatan bir amcayı görür. Amcacığım der, ben falan köye gelmek istedim. Galiba yanlış köye geldim diye sorunca hayır cevabını verir amca. Müfettiş amcacığım der, ben Diyanet müfettişiyim. Benim raporumda bu köyde cami yoktur, cemaat yoktur, burası atıldır diye rapor edilmiş. Lakin görüyorum ki burada da cami de var, minare de var, cemaat de var. Acaba yanlış yere mi geldim diye sorunca yaşlı amca der ki, müfettiş bey, bu köy o köydür. 6 ay önce bu dedikleriniz hepsi doğruydu. Ama bizlere imam diye baş belası bir genç gönderdiler. O genç, o imam bizim köye cami de yaptırdı, minare de yaptırdı, camiyi doldurdu. Şu an herkese Kur'an öğretiyor dedi. Bu sözleri duyan müfettiş çok sevinir. İşte iman, azim ve istek varsa çözüm de vardır, çare de vardır. Bu olay yaşanmış bir olay. Bu olay 1980 yıllarında Diyanet İşleri Başkanlığımızın dergisinde geçmektedir. Buradan o hocamıza selam olsun. Ya Rabbim bizleri de o hocamız gibi eylesin inşallah. Bizleri imandan, azimden mahrum eylemesin. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.